Herkese merhaba. Günün ikinci videosuyla yeniden karşınızdayım çocuklar. İkinci videomuzda biliyorsunuz da ki hikaye dinletisi oluyor. Hikayeye geçmeden önce bugün güzel bir konu işledik. Araba yaptık, ulaşım araçlarıydı. Şimdi sizinle güzel bir oyun oynayalım istiyorum. Bunu sınıfımızda da oynamıştık, hatırlarsınız. İşte Özlem'e bakınız, top çiçek atınız, kalk Özlem kalk, selamını ver. Özlem selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Özlem otur şeklinde şarkıyı söyleyeceğim. İsmini söylediğim öğrenci kalkıp erkekler ister böyle selam verebilir, kızlar isterse böyle selam verir. Selam verme şekli tamamen size ait. Kimin adını söylüyorsam o ayağa kalkıp oynuyor, selamını veriyor ve oturuyor çocuklar. Herkes hazır mı? Oturdu mu yerine? Karşımda mısınız? Evet, harika görünüyorsunuz. O zaman başlıyorum. Ayşe'ye bakınız, top çiçek atınız, kalk Ayşe kalk, selamını ver. Ayşe selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Ayşe otur. Arda'ya bakınız, top çiçek atınız, kalk Arda kalk, selamını ver. Arda selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Arda otur. Aras'a bakınız, top çiçek atınız, kalk Aras kalk, selamını ver. Aras selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Aras otur. Şilda'ya bakınız, top çiçek atınız, kalk Şilda kalk, selamını ver. Şilda selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Şilda otur. Mira'ya bakınız, top çiçek atınız, kalk Miray kalk, selamını ver. Miray selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Miray otur. Doğa'ya bakınız, top çiçek atınız, kalk Doğa kalk, selamını ver. Doğa selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Doğa otur. Lina'ya bakınız, top çiçek atınız, kalk Lina kalk, selamını ver. Lina selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Lina otur. Çağan'a bakınız, top çiçek atınız, kalk Çağan kalk, selamını ver. Çağan selam veriyor, herkes ona bakıyor, otur Çağan otur.
Beren'e bakınız, top çiçek atınız, kalk Beren kalk, selamını ver. Beren selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Beren otur. Deniz'e bakınız, top çiçek atınız, kalk Deniz kalk, selamını ver. Deniz selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Deniz otur. Buluta bakınız, top çiçek atınız, kalk bulut kalk, selamını ver. Bulut selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur bulut otur. Tunç'a bakınız, top çiçek atınız, kalk Tunç kalk, selamını ver. Tunç selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Tunç otur. Yiğit'e bakınız, top çiçek atınız, kalk Yiğit kalk, selamını ver. Yiğit selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Yiğit otur. Defne'ye bakınız, top çiçek atınız, kalk Defne kalk, selamını ver. Defne selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Defne otur. Eşan'a bakınız, top çiçek atınız, kalk Eşan kalk, selamını ver. Eşan selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Eşan otur. Özge'ye bakınız, top çiçek atınız, kalk Özge kalk, selamını ver. Özge selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Özge otur. Eda'ya bakınız, top çiçek atınız, kalk Eda kalk, selamını ver. Eda selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Eda otur. Maviye bakınız, top çiçek atınız, kalk Mavi kalk, selamını ver. Mavi selam veriyor, herkes ona bakıyor. Otur Mavi otur. Puppy Penguins Class'a bakınız, top çiçek atınız, kalk penguenler kalk, selamını ver. Penguenler selam veriyor, herkes onlara bakıyor. Oturun penguenler oturun. Bravo! Herkes harika bir şekilde tamamladı. Ben bunu çok seviyorum çocuklar. Sizlerle sınıfta da yapmıştık. Özlemişsinizdir yine yapalım istedi. Şimdi Haydi Uykuya Uykuya adlı hikaye kitabımızı okuyalım bakalım. Nelerle karşılaşacağız?
Can her çocuk gibi çok meraklıydı. Gökyüzünün neden mavi olduğunu, ayın neden yere düşmediğini merak ederdi. Bunun için de sürekli sorular sorardı. Can bir gün insanların neden geceleri uyuduğunu kendi kendine sormaya başladı. Siz de soruyor musunuz çocuklar geceleri neden uyuduğumuzu? Bu sorulardan kendisi de bıkmıştı ama yine de hepsine cevap arıyordu. Bir gece her zamanki gibi yatağına yattı. Sonra da sabaha kadar uyumadığında neler olabileceğini görmek için gözlerini kapatmamaya karar verdi. Aa. Ama Can gece 12 olduğunda daha fazla dayanamayıp gözleri kapanmaya başladı. Kendisini zorlayarak gözlerini açtı. Üzerine bir kazak giyip bahçeye çıktı. Birden bir ağacın dalında oturmuş kocaman gözleriyle kendisine bakan baykuş fark etti. "Bu saatte neden uyanıksın baykuş?" diye sordu ona. "Şimdi uyku vakti. Biz o baykuşlar gündüz uyuruz," diye cevap verdi kuş. Hem zaten ben insanların uykusuna gözcülük ederim. Sen neden bu saate kadar uyumadın?" diye sordu. "Bütün gece uyanık kalırsam neler olacağını görmek istedim," dedi Can. Baykuş ona hemen cevap verdi. "Uyumazsan rüya göremezsin." "Rüya görmenin ne önemi var?" diye şaşkınlıkla sordu Can. "Benim bildiğim bir ülke var. Orada insanlar asla uyuyamazlar," dedi baykuş. "Eğer orayı görmek istiyorsan sırtıma çık ve kanatlarıma sımsıkı tutun." Aa, insanların uyumadığı bir yer mi varmış? Bakalım. Baykuş ve Can bir süre uçtuktan sonra zamanın ne gece ne de gündüz olduğu garip bir yere geldiler. Burada renkler de yoktu. Evlerin pencerelerinde çiçekler yoktu. Eski püskü giysiler giymiş insanlar üzgün bir şekilde hızlı hızlı yürüyorlardı. Üstelik burada kuşlar da şarkı söylemiyordu. Aa, neresi orası acaba? "Nesi var bu insanların?" diye sordu Can. "O kadar çok çalışıyorlar ki uyumayı unuttular. Tabii artık rüya da görmüyorlar," dedi baykuş. "İnsanlar rüya görmeyince rengi böyle griye mi döner?" diye sordu Can. "Rüya görmek hayal kurmaktır. Ama bu insanlar artık hayal de kurmadıkları için bu hüzünlü yerde yaşıyorlar," dedi.
Dinle baykuş, ben sıkıldım artık. Yatağıma dönüp eskisi gibi rüya görmek istiyorum dedi Can. Pekala, o zaman kanatlarıma sımsıkı yapış. Geri dönerken Can yolda uyumuştu bile. Can ertesi sabah uyandığında kendini yatağında buldu. Aklına bir gece önce gördüğü gri renkli insanlar geldi. Acaba rüya mı gördüm diye kendi kendine sordu. Ama yataktan kalkarken sorduğu sorunun cevabını hemen aldı. Üzerinde hala kazağı vardı ve yatağında da bir baykuş tüyü duruyordu. Sevinç içinde pencereyi açıp bağırmaya başladı. Teşekkürler baykuş. Artık neden uyumak ve dinlenmem gerektiğini biliyorum. Rüya görmenin ne kadar önemli olduğunu da öğrendim, dedi ve hikaye burada bitti. Çocuklar, baykuş çok güzel bir ders verdi aslında Can'a, değil mi? Çünkü Can uyumak istemeyip gece neler olduğunu merak ediyordu. Baykuş da ona gece uyumayan insanların yaşadığı yere götürdü ve orada herkes üzgün. Bakın üzgün suratlarını göstereceğim size. Bakın herkes üzgün, mutsuz, çok çalışıyor, uyumamışlar ve renksiz. Bakın etraf çok renksiz değil mi? Uyumanın, dinlenmenin o kadar çok önemi var ki çocuklar, sizin mutlu olmanızda, yüzünüzün gülmesinde, tebessüm etmenizde. O yüzden Can'ın da anladığı gibi siz de bundan sonra tam saatinde uyuyun. Fazla zaman geçirdiğinizde gözleriniz kızarmaya başladığında hemen yatağınıza geçin. Ve güzelce mışıl mışıl uyuyun ve uyumanın gerçekten vücudunuza ve sağlığınıza çok yararı var. Büyümenize de yararı var çocuklar. Mutlu olmanıza çok çok yararı var. O yüzden herkese sağlıklı ve düzenli bir uyku diliyorum. Sizleri çok öpüyorum. Bugünlük dersimize nokta koyuyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle.